Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Süper Lig futbolu oynayacağız. Yani Roblox'taki adıyla Super League Soccer. Ben tabii ki kaleci oynayacağım. Bu arada pro sunucularda oynuyoruz. Evet, kaleci oynayamayacağım. Kaleci kapılmış çünkü. O yüzden şimdi ilk tur orta saha olarak başlayacağım. Tabii biraz defansif oynayacağım. Evet. A F K sanırım o. Kötü oldu. Evet, topu yetiştiremedim onu. Ama bu top bende. Bende değilmiş. Evet, top karşı tarafa gitti. Aha, atamadı, çok şanslıyız. Böyle de aldık topu. Ona pas atarsa golümüz vardı. Ama pas atmadı, bencillik etti. Çok güzel. Çok güzel oldu gerçekten. Ya abi niye pas atmıyor bunlar ya? Ne kadar bencil oynuyorlar. Çalım yapmaya gerek bile yok yani. Zaten de. Adamlar inatla çalım atacağım diye uğraşıyor. Hı, bak sonunda pas attı adam. Hop. Şöyle pasımı atarım bizim adama. Ah be. O, o adam iyi defans yapıyor. O adamdan topu aldım. Şut için açım var. Hop. Ve golü vurduk. İşte bu.
Oraya pas atabilecek, bizim adam tutuyor. O yüzden sıkıntı yok. Ben bu tarafı alabilirim. Hop. Evet, alamadım topu. Şu an kaleci için sıkıntılı bir pozisyon bu. Ah be. Yapacak bir şey yok. Bak şimdi. Neyi çalınıyor? Ha, pas atmak için açı arıyor sana. Bak işte abi, sinir oluyorum. Neyse. Ah, alamadım ya. Aha. Çok şanslıyız. Helal be. Helal be kaleci. Ah, kötü oldu. Ah. Geri dönmem lazım hızlıca. Sola pas atacak. Evet, çok güzel bir pas attı ama adam değerlendiremedi. O da pas atacak. Atmadı, çalım denedi. Başarılı oldu. Şimdi pas attı ama top bende olacak. Hemen şuradan pozisyon gördüm ama olmadı ne yazık ki. Huh! Helal be kaleci. İşte sağlam. Ama bana geldi top nedense. Topu ben aldım. Şut için çok güzel bir açı. <laughs> Atamadım ya. Attım bizim adamı. Bak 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 bak. Ne yapıyor abi, ne yapıyor? Gerçekten satıyor yani. Niye rakip adama atıyorsun topu dostum? Helal be. Ben biraz daha defans oynayayım. Hemen topu aldım. Buradan açıyı buldum. Ah be, top adama gitti. Bu hiç iyi olmadı. Oo. Elimden geleni yapıyorum. Kaleci de elinden geleni yapıyor ama.
Bak abi böyle bencil oynayanlar. Bak adam dersini aldı ama gol yedik yani. Gol yedikten sonra dersini alacaksa herkes biz maçları kazanamayız. Lan. Ya hayır, ne yaptım ben ya? Evet bak burada benim hatam vardı. Neyse top yine bize gitti. Ne yapıyor oğlum? Mesela bu kaleci saçma bir hamle yaptı bence. Alabilirdi topu çok rahat bir şekilde. Çok güzel. Şu adamdan top geçiremiyoruz ya. Vallahi çok iyi oynuyor. Hemen pozisyona geçeyim ki bir pas atarsa engelleyeyim. Bizim adam aldı. Evet. İlk maçı üç bir kaybediyoruz. Elimden geleni yaptım. Ben ve bizim kaleci elimizden geleni yaptık. Diğer adamların puanlarını görüyorsunuz zaten. Çeyreğimiz yani. Bu sefer kaleci olmaya çalışacağım. Oldum. Tamam. Bu sefer kazanacağız umarım. Şampiyon bir olarak başlamıştım. Şimdi Platin üçe düştüm. Tekrar yükseleceğim umarım. Evet. Ortaya pas atacak gibi duruyor. Pozisyonu almıştım ama atmadı. Üstüne topu kaptırdı. O bencil santrafor bizde değil. Demin gol yememize sebep olmuştu. Uf, çok güzel aldı topu. Eyvah. Kurtardık. Çünkü belliydi oraya atacağı. Açısı çok dardı. Buradan içinden sadece sağa atmak zorundaydı. Ben de hemen ufak bir zıplamayla daldım ve kurtardım topu.
Bakalım top yine onlarda. Pek atak kuramıyoruz sanırım. Bu arada arkadaşlar oyun içinde şöyle bir özellik var. Eğer slash team yazarsanız sadece kendi takımınızla özel sohbet edebiliyorsunuz. Bu yazdıklarınız sadece takımınız görüyor. Mesela tekrar yazıp yazamıyorum. Güzel golledim. Evet, defansımız çok kuvvetli olduğu için adamlar şut çekmekte gerçekten zorlanıyor. Evet. Şutlar kaleyi bile bulmuyor çünkü çok fazla oyuncumuz var içeride. Helal be. İşte bu, ben kurtaramayacaktım onu, kurtardı. Lan lan hayır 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 ya hayır ya hayır ya. Evet. Hemen tahmin ettik. Oo, oo bak bak bak. Aa, aa alamadım. Benim hatam. Evet, bu sefer benim hatam. Kötü oynadım orada. Bakın şimdi. Adamın adı Real Prime. Yani Real Prime ne? Yani öyle isim mi olur? Edis Erik'miş. Adamın yüz kırk beş puanı var yani. Adamın oyun boyunca yaptığı tek şey bir pas atmak. Yani adam oyun boyunca bir tek bir pas atmış, ondan kırk beş puan kazanmış. Ya da bir kez, bir kez kayamaz, kayması yok. Bir pas atmış yani adam oyun boyunca. yüz puan da bir gol attığımız için herkese yüz puan geliyor zaten. Yani her şutu kurtaramam tabi. Onu da kabullenmem lazım. İkinci gol benim hatamdı tamamen.
Ama birinci golde birinci golde de benim biraz payım var. Adamın nasıl şut çektiğini anladım artık. Güzel. Adam sert şut çekmiyor, yumuşak şut çekiyor. Yani güçsüz şut çekiyor. Ve havadan şut çekiyor. Bu şutları da yakın mesafeden atıyor. O yüzden ona karşı geldiğimde böyle değil de böyle falan dalacağım. Pas atmıyor. Kurtardık. Bazı insanlar da evet. Adamın sola şut çekmesi gerekiyordu bence. Çünkü oradan öyle bir şutla sağ attığında kurtarması çok kolay. Yavaş gitti şut. Evet. Bak işte ya. Bu sefer benim çok suçumun olduğunu düşünmüyorum yani. Evet, ikinci golde benim suçum vardı tamamen. Tamamen benim yüzümden gol yedik ama bu golde suçum yoktu. Ve sanırım yine üç bir kaybedeceğiz. Bakalım gol atabilecek miyiz? Atamıyorlar. Yapacak bir şey yok. Abi nereye atacaksın anlamıyorum ki. Bak işte ya. Yok, kurtaramam bunu. Gerçekten kurtaramam.
Evet arkadaşlar. İlk maçta üç bir yenildik. Bir gol attım. İkinci maçta dört bir yenildik. Kaleciydim. dört kurtarış yaptım. Ee, bugünkü videoda kötü maçlar geçirdik. Ama olsun. Diğer videolarda daha iyi maçlar geçireceğiz. Söz veriyorum size. ikide iki yapacağız bir videoda.